Merhaba değerli YouTube kullanıcıları. Yine ve yeni bir videoyla karşınızdayız. Sizlere bugün kalitenin adresi Lezzet Ala Kokoreç'ten sesleniyorum. Söyleyeceğimiz ve yaptığımız bu özel beste kalitenin adresi Lezzet Ala Kokoreç'e özel olarak hazırlanmıştır. Eğer siz de bu videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olabilir, yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilir, videomuza ilişkin yorum ve görüşlerinizi belirtebilir, hatta videomuzu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. İyi seyirler. Bayram Boynukara'nın hazırlayıp sunduğu, Bilal Göregen'in konuk olduğu Lezzet-i Ala Kokoreç katkılarıyla lezzet tutkunlarına özel müzik faslı başlıyor. Müziğin dehası Bilal. Yürü be. Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Kokoreç, midye, Adana, Urfa. Acıktıysan eğer sen gel de uğra. Kokoreç, midye, Adana, Urfa. Eğer acıktıysan sen de uğra. Kokoreçe verir mana, yürür halkıyla yan yana. Burası lezzeti ala. Dururu dururu kokoreçe verir mana, yürür halkıyla yan yana. Burası lezzeti ala. Da, da. Burası lezzeti ala. Da, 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 da. Burası lezzeti ala. Da, da, da. Tavuklu pilav, köfte ve kanat. Acı kanı doyurmak onlarda sanat. Tavuklu pilav, köfte, sucuk, kanat. Acı kanları doyurmak onlarda sanat. Yürür herkesle yan yana, kokoreçe verir mana. İşte lezzeti ala. Dururu dururu yürür herkesle yan yana, verir kokoreçe mana. Burası lezzeti ala. Da, da. İşte lezzeti ala. Da, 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 da.
İşte lezzeti ala da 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 da. Sefaköy'ün en güzel yerinde bayram ettirir tüm midelere. Sefaköy'ün en güzel yerinde bayram ettirir bütün midelere. Kokoreçe verir mana acıkanlarla yan yana. Burası lezzeti ala. Durur durur. Kokoreçe verir mana acıkanlarla yan yana. Burası lezzeti ala. Da, da. İşte lezzeti ala. Da, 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 da. İşte lezzeti ala. Da, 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 da. Kalite hizmet onların işidir. Güzel olan onların tavuk şişidir. Kalite lezzet onların işidir. İster çay istersen kola getirir. Yürür seninle yan yana, fiyatlarla yanında. Burası lezzeti ala. Durur dur. Fiyatı hep uygun sana, yürür seninle yan yana. Burası lezzeti ala. La, la. İşte lezzeti ala. Da, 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 da. İşte lezzeti ala. Da, da, da. Şimdi birazcık da rap, yo, yo. Burayı işte Salih abim açtı. Varlığı herkese güzellikler saçtı. Sizleri de bu güzel mekana bekleriz. Bizler her zaman sizlerleyiz. Burası kalitenin her zaman adresi. Buraya gelen de atı veriyor stresi. Burası Sefaköy'de hep bir numara. Seni de bekleriz bu güzelim ortama. Alem güzel, sizleri de bekleriz. İşte sizlere hizmet ederiz. En güzel servisimizle her zaman için bizler sizlerleyiz. Masalarımız her zaman için hijyenik. Burada fiyatları hep ekonomik. Bu güzel dombra bizlerden size gelsin. Buraya gelenlere Rabbim afiyet versin. İşte bak burada Bilal Göregen sizlere olacak, buraya davet eder. Burada söyledik dombrayla rap yo. Buraya gel, gerisini de boş ver yo. Bütün yemekleri sizi doyurur. İsteyeni sofraya buyurur. Lezzetleri sizleri doyurur. İsteyeni sofraya buyurur.
Kokoreçe verir mana, yürür halkıyla yan yana. Burası lezzeti ala. Dururu dururu. Kokoreçe verir mana, yürür halkıyla yan yana. Burası lezzeti ala. Da, da. İşte lezzeti ala. Da, da, da. İşte lezzeti ala. Da, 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 da. İşte lezzeti ala. Da, da, da. İşte lezzeti ala. Kıymetli dostlarım, Sefaköy'ün bir numarası Lezzet Ala Kokoreç'teyim. Salih abim de karşıma oturdu. Vallahi ben de kokuyu duyar duymaz geldiydim zaten. Bir de şarkı patlattıydım ki burada. Aman yarabbi. Salih abi nasılsın abi?
Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın kardeşim, iyi misin?
Allah iyilik versin. Salih abi şarkımı beğendin mi abi? Doğruyu konuş.
Şarkı efsane oldu.
Adamsın.
Öncelikle ayağına sağlık. Onur ettin bizi.
Eyvallah.
Buraya gelmen benim için çok önemli. Ki uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var seninle.
Eyvallah Salih abim. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ben şunu çok merak ediyorum. Hani ön hazırlık olmadan nasıl bir anda yazıyorsun bunu? Nasıl beste oluyor?
Abi valla ben de hep şunu merak ediyordum. Senin merakını gidereceğim ama ben önce şunu sorayım madem öyle. Soru soruyu açtı, konu konuyu açtı. Abi peki sen bu kadar mamulleri güzel yapıyorsun. Bu kadar steril şartlarda yapıyorsun. Nedir abi ya bu işin sebebi, hikmeti? Neye dayanarak yapıyorsun bunu? Duvara dayanarak değil herhalde abi, değil mi yani? <laughs> Yani.
<laughs> Çok iyi. Ya öncelikle gıda mutlaka hijyen gerektiriyor.
Doğru söylüyorsun.
Lezzet gerektiriyor.
Haklısın.
Bir insan kendi sevmediği, beğenmediği, yemediği bir şeyi başkasına yediremez. Biz burada lezzet tuttururken öncelikle biz bunu beğeniyor muyuz? Hani yerken biz severek yiyor muyuz?
Eyvallah.
Buna bakıyoruz. Şu an özellikle hani ekmek arasında kebap, çekime başlamadan önce sordun Salih abi dedi niye ekmek arasında bu kebap?
Eyvallah. Hakikaten canım, ekmek arası kebap olur mu?
Değil mi?
Biz lavaşa alıştık da.
Aslında ben bunu bir sene önce Şahin Bey tarafında Antep'te bir yerde gördüm. Bana da çok garip geldi.
Eyvallah.
Dedim ki biz kebabı genelde lavaşta yiyoruz. Ekmek arasında niye olsun?
Doğru.
Ekmek arasında köfte yeriz.
Kebabı lavaşta, tüfengi savaşta severiz değil mi abi?
Değil mi? <laughs> Kokoreç yeriz ekmek arasında.
<laughs> Aynen. Aynen. Aynen.
Şunu söyledi adam bana. Özellikle dene dedi. Lavaş istersen lavaş da var. Burası kebapçı. Ama ekmek arası.
Aynen abi.
Ben onu yedikten sonra gerçekten hak verdim. Baktım çok harika bir lezzet dedim. Ve şunu istedim. Burada biz insanlara bunu tanıtalım.
Doğru.
Kebapçı çok var. Ekmek arasında yapan yok.
Hemen hemen yok, evet.
Tabii çok ısrar eden isteyen müşterimize Biz bunu mutlaka lavaşta da veriyoruz. Ama ekmek arasında tadı çok farklı oluyor.
Aynen abi.
Herkes buraya gelip yediği zaman bunun farkını görecekler zaten.
Eyvallah. Eyvallah. Çok güzel açıklayıcı bir cevap oldu. Ben de vallahi şunu söyleyeyim. Senin sorunun da yarıda kalmasın.
Bir tadına bakın siz de.
Dostlar ben bir besteyi yaparken tabii ki anında böyle doğaçlama düşünüyorum.
Bilal Hocam.
Ormanlarda doğaçlama, ormanlarda ağaçlama, Bilal Göregen'de doğaçlama bitmez. Cüzdanlarda deste biter, Bilal'da beste bitmez. Ama tabii ki Salih abinin kokorecini yemeyen de eve mutlu gitmez. Değil mi Salih abi? Salih abi peki şunu soracağım.
Kesinlikle.
Sadece kokoreç mi yapıyorsun abi?
Kokoreç bizim ana ürünümüz.
Çeşitleri bir say hele kurban olduğum say.
Tabii kokoreç ana ürünümüz. Şu an mesela ne var? Masamızda kanat var. Dükkanımızda köfte var. Sucuk. Özellikle köfte de sucuk da efsane.
Vay.
Hani sucuk için kokoreçin dışında dükkana gelenler oluyor mesela yerimize, restoranımıza. Ben özellikle kebabın bir tadına bakmanı istiyorum.
Abi sen kanat var dedin ama bence kanat değil sanat var burada abi.
Hı hı. Şurada bir kebaptan özellikle deneyerek orada kararı kendim vereceksin.
Hele bir uzat bir tadalım, bir uzat uzat bize bir uzat. Bir uzat hele hele hele.
Buyur kardeşim. Bilal abimizin ayranı gelmedi. Hemen bir ayran alalım yanına. Kola ayran.
Çekim yapmaya bayram geldi, kebabın yanında ayran gelmedi. Niye? Vallahi dostlarım size bir şey söyleyeyim. Yüreğiniz olsa da bir derdin yarasında gelin lezzeti alaya yiyin kebabı somun ekmek arasında diyorum. Nasıl abi sloganımı beğendin mi? Anında yaptım ha.
Süpersin. Senin söylediğin her şey çok güzel zaten. Bir kere yüreğin çok güzel.
Adamsın eyvallah. Eyvallah.
Ayranımızı alalım Bilal Hocam.
Yüreğimiz güzel olmasa kasap bile almaz zaten eyvallah. Eyvallah.
Tabii ki bizim de lezzetlerimiz sınırlı değil. Tavuk pilavımız var. Bunun yanında midyemiz var. Midye boğazdan geliyor. Boğaz midyesi.
Dostlar yanlış anlamayın. Can boğazdan gelir demedi. Yani onu da demek istedi ama aynı zamanda midye de boğazdan geliyormuş değil mi abi? Eyvallah.
Kesinlikle çok güzel bir tadı var. Ve günlük taze olarak geliyor. Bizde asla bir gün öncesinin midyesi bulunmaz burada. Biz tutmayız onu. Ki zaten tutmak istesek tutamıyoruz, kalmıyor.
Yani sağlam bir müşteri portföyünüz var, doğru mu?
Midye için gerçekten oturmuş müşterimiz var bizim.
Bu arada dostlar somun ekmek arasına koydukları bu ürün şahane. Bir kere her şey doğal, taze. Ben sonradan görme değil doğuştan gurme Bilal Göregen kardeşiniz olarak çok beğendim harbiden bu lezzeti ala kokoreçi. Lezzetin alası ve müziğin dehası yan yana. Sizler de eğer bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız ve tabii ki yiyiş biçimimi, konuşmamı, Salih abimi, Lezzet-i Ala'nın görüntüsünü beğendiyseniz yorumlarınızı yazmayı ve dahi videomuzu sosyal medyalarınızda paylaşmayı unutmayın kardeşlerim.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öperim.
Kokoreç gelecek.
Salih abi peki abi.
Ki daha kokoreç de ben tatmanı istiyorum. Şimdi kokoreç hazırlıyorlar. Kokoreç geliyor.
Hı hı.
Açalım ağzımızı.
Valla bir şey söyleyeyim. Buraya gelmeden önce parmaklarınızı sigortalattırın. Her an parmaklarınızı yiyebilirsiniz ha. Kokoreci yaparken doğal kuzu değil mi abi? Taze kuzu kullanıyorsun.
%100 kuzu kokoreç. Tabii zaten kokoreçin ana maddesi biliyorsunuz kuzu olması lazım.
Hı hı. Doğru.
Hani o lezzeti, o tazeliği bulmak için.
Aynen.
O yumuşaklığı bulmak için.
Hı hı.
Midye ile ilgili söylemek istediğim bir şey var benim.
Hı hı.
Genelde midye alırken midyede şu sarı rengi bulmaya dikkat etsin. Altın renk, sarı renk diye geçer bu.
Hmm.
Özellikle etin güzelliğini, tazeliğini gösterir. Çok lezzetlerini birbirine karıştırmış olmak istemiyorum ama özellikle ben midyenin de tadına bakmak istiyorum.
Vallahi.
Pardon.
Vallahi.
Tabii ben midyede şöyle bir şey var.
Vallahi dostlarım,
Midye çekirdek gibidir. Başladığın zaman devamı gelir.
kesinlikle vallahi şunu söyleyeyim dostlarım. Gerçi Salih abi anlattı.
Gördüğünüz gibi midyelerde genelde aynı renk mevcuttur.
Bende de renk körlüğü var. İstediği kadar Salih abi sarı anlatsın. Ben sarıyı görmediğim için bilemem ama sizler Salih abi anlamışsınızdır.
Şöyle limon da sıkalım.
Oy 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 oy.
Açalım ağzımızı.
İsterseniz limonlu, isterseniz limonsuz midyelerimizi tadabilirsiniz dostlar. Kokoreç öncesi veya sonrası. Sonrası da oluyor mu?
Şimdi midye keyif işi tabii ki.
Bravo.
Biraz önce tadına bakmış olduğumuz kanadımız.
Oo. Bakın bakın, showtime. Showtime. Clap your hand the air. Resmen showtime now. Valla bence bu kanat değil sanat abi.
Afiyet olsun kardeşim, ağzına sağlık.
Bu kanadı böyle güzel kılan nedir abi ya?
Ne mutlu ki beğeniyorsun.
Hı hı.
Bunun aslında özelliği sosu. Mutlaka tavuğun taze olması, kanadın taze olması. İçine katılan sos ayrı bir özel tat veriyor kanada.
Hı hı.
Özel usta getiriyoruz bunun için. Ve bu tür yorumları aldığımız zaman da gerek senden gerek müşteriden, değerli müşterilerimizden bizleri onur ediyor.
Eyvallah. Oh. Böyle bir lezzet yok ya. Yok yok. Ama var. Nerede var? Tabii ki lezzeti şah. Lezzeti alada var.
Lezzeti alada.
Lezzeti harika olan lezzeti alada.
Şimdi isminin hakkını vermek gerekiyor değil mi Bilal Hocam?
Hı.
İş yerimizin isminin hakkını vermek gerekiyor.
Şimdi benim adım Bilal mesela. Ben adımın hakkını verdiğimi düşünüyorum.
Fazlasıyla.
Sizce ben adımın hakkını veriyorum muyum? Hadi bunu yorumlarınıza yazın dostlar. Adım benim Bilal ya. Ha, adımın hakkını veriyor muyum? Yorumlara yazın. Bir de Kanat yememi beğeniyor musunuz? Onu da yazın. Çünkü Erol Taş gibi yiyorum. <laughs> Eyvallah abim.
Buyur Bilal kardeşim.
Hele bakın ne gelmiş.
Buyurun.
Allah Allah. Bakın bu kokoreçi görüyorsunuz. Güzel olanı sona sakladım. Vallahi öyle güzel, öyle güzel duruyor ki. Salih abi bu arada senin de ellerine sağlık abi.
Afiyet olsun kardeşim. Ayağına sağlık. Burada olman benim için çok büyük bir onur.
Vallahi dostlar eğer eyvallah. Vallahi dostlar eğer siz de bu kaliteyi tatmak istiyorsanız sizleri de lezzeti alaya bekliyoruz. Bayram kardeşim. Bayram kardeşim kamerayı kapat da biz bu kokorece gömülelim. Salih abi son olarak senin söylemek istediklerin var mı abi? Seninle kapatalım.
Ayağına sağlık. Her zaman burası senin yerin biliyorsun. Burada olman bizi çok mutlu ediyor.
Eyvallah. Eyvallah abi. Eyvallah. Evet dostlarım bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Siz bu videoyu izlerken ben kokoreci gömeceğim. Videomuza beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilir.
Bence sözlü kestim kardeşim, hakkını helal et.
Estağfurullah.
Şöyle bir tadına bak. Yorumunu yap.
Ha bakayım tadına diyorsun. Tadına bakmadan geçme.
Kokoreçi hala.
Kokoreci ala, lezzeti ala. Gelmediysen kaçırmadın bir şeyi hala. Wow, çekiriyor.
Yorumunu alalım.
Dehşet. Ve hatta vahşet. Dehşet ve hatta vahşet yani. Oh. Dostlarım geldik bir videomuzun daha burada sonuna. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. I love you every time. Kendinize iyi bakın. Hatreve.